Dünyanın katmanlarının kalınlığı, yeryüzü yani kara katmanı bu kalınlıkta, manto bu kalınlıkta, dış çekirdek, pardon, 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 kesmiş olabilirim de manto bu kalınlıkta, dış çekirdek bu kalınlıkta, şey de bu kalınlıkta. Yani şöyle göstereyim. Buradan böyle bakınca bu kalınlıkta. Bir sonraki videoda görüşürüz. Bay bay. Ve bir sonraki videoda bu videodan hemen sonra gelecek, haberiniz olsun. Ve teknolojilerle ilgili bir bilgi vereceğim size bir sonraki videoda. Hadi hepinize görüşürüz. Bay bay.